Pirim Geylani, Geylani. Size Gavs'tan bahsedeyim, Pirim Geylani, Geylani. Bir geçer iken yolundan ona gelir Hatun Sultan. Halini eyledi beyan, dinledi Gavsum Geylani. Halini eyledi beyan, dinledi Gavsum Geylani. Dedi var altı öksüzüm, bakamıyorum gözsüzüm. İpe örmem görmez gözüm, bana yardım et Geylani. Dedi ver ipin alayım, onu dağa fırlatayım. Ücretin sana vereyim, Pirim Geylani, Geylani. Hatun de, Hatun der şaştım bu işe, emeklerim gitti boşa. İpleri kaptırdı kuşa, bu ne hikmettir Geylani. O an bir denizci denizde himmet istedi ol pirden. Kuş getirdi ipi ondan, ücretin verdi Geylani. Şimdi Hatun Sultan geldi ya.